Dünyanız alt üst olunca ve ne yapacağınızı şaşırdığınızda ruhsal kaynaklarınızı hangi yollarla güçlendirebilirsiniz? Şimdi ne olacak? onuncu gün. Topluluk hasreti. Felaketler sizi işinizden ve sevdiğiniz insanlardan uzaklaştırır. Pandemi döneminde kilisemize telefonlarımızdan veya bilgisayarlarımızdan katılıyorduk. Pastörümüzün öğrettikleri için minnettardım ama topluluğumuzu, sohbetlerimizi, birlikte dua etmeyi ve birbirimize cesaret vermeyi çok özlüyorum. Bizi destekleyen topluluklardan ayrı düştüğümüz dönemler zordur. Allah, İsa'nın bedeninin her üyesinin birbiriyle sevgi dolu ve anlamlı ilişkilere sahip olmasını ister. Ayrı düştüğümüz zaman bu ilişkilerin özlemini duyarız. İlk Hristiyanlar da ruhani ailelerinden ayrı düşmenin yükünü taşıdı. Ey kardeşler! Rabbimiz İsa Mesih'in ve Kutsal Ruh'un sevgisi hatırına size yalvarıyorum. Benim için Allah'a dua ederek benim uğraşıma katılın. Ondan sonra Allah isterse sevinçle yanınıza geleyim, aranızda gönlüm ferahlasın. Esenlik veren Allah hepinizle birlikte olsun. Amin. Romalılar on beşinci bölüm otuz, otuz iki ve otuz üçüncü ayetler. Dualarımızda sizi her andığımızda Allah'a hepiniz için şükrediyoruz. İmanla çalışıyorsunuz, bunu sevgiyle yapıyorsunuz ve Rabbimiz İsa Mesih'i umutla bekleyerek zorluklara dayanıyorsunuz. Bunun için şimdi yaptığınız gibi birbirinize cesaret verin, birbirinizin moralini yükseltin. Her zaman sevinin, devamlı dua edin, her durumda şükredin. Çünkü Mesih İsa'ya ait olan sizler için Allah'ın istediği budur. Birinci Selanikliler, birinci bölüm, bir ila üçüncü ayetler, beşinci bölüm, on bir, on altı ila on sekizinci ayetler. Evet, belli sebeplerle ayrı düştüğümüzde sevgimizi ifade etmek ve toplulukla ilişkilerimizi sürdürmek daha fazla çaba gerektirir. Ancak ayrı kaldığımızda bile İsa ile ilişkimiz bizi birbirimize bağlar ve tekrar bir araya geldiğimizde birlikte seviniriz. Bir araya gelemediğiniz zamanlarda birbiriniz için dua edin ve ayrı kaldığınız dönemde değerli ilişkilerinizi sürdürmek için özen gösterin.